İstiyorum. Ondan onlarca kaynaklarda geçen hadisler bunlar. Diyor ki Cerir bin Abdullah, bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin meclisinde oturuyorduk. Hepsi Beni Mudan kabilesinden olan bir topluluk girdi mescide. Öyle fakirdiler ki o insanlar elbiselerinden, hallerinden fakirlikleri anlaşılıyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onların o halini görünce yüzünün rengi değişti. Hemen Bilal'e haber verdi. İnsanların dışarıda olanları da Mescid-i Nebevi'ye toplandı. Efendimiz çıktı minbere, orada Kur'an'dan bazı ayetler okudu. Sonra dedi ki ey insanlar, size ihtiyaç sahibi insanlar geldiğinde bir dirhem bile olsa, bir dinar olsa, bir miktar arpa olsa, bir miktar buğday olsa Allah yolunda onlara sadaka verin. Böyle yapmanız Allah'ı razı ve memnun eder. Cerir İbni Abdullah diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz daha sözü bitmemiş ki ensardan biri kalktı. Anında koştu gitti eve. O anda evde ne varsa topladı, avuçladı, alıp Mescid-i Nebevi'ye doğru yürüdü. Cerir İbni Abdullah diyor ki o kadar çok şey getirmişti ki taşımakta zorlanıyordu, getirdi. O getirdiği şeyler neyse artık onlar Efendimizin önüne bıraktı. Ya Resulallah dedi, bunlar benim sadakamdır. Kabul eder misin? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kabul etti, dua etti. Diyor ki Cerir İbni Abdullah, bunu gören diğer sahabiler birbirleriyle yarışırcasına evlerine koşmaya başladılar. Koşuyorlar, evde koşuyorlar, evde ne varsa toplayıp getiriyorlar, koşuyorlar eve, ne varsa toplayıp getiriyor. Bir anda Efendimizin önü gelen infaktan bir tepe oluşturdu. Efendimiz ayağa kalktı, yüzünde güller açıyor, sevinçli. Sahabenin o hali Efendimiz'i sevindirmiş ve orada söylüyor, kim İslam'da iyi bir çığır açarsa, o çığırdan da kim amel ederse, yürüyüp de onun açtığı o çığırdan amel ederse, her yapanın sevabından azalmadan şimdi hesap defterine sevaplar yazdırır. Tersi kim de Müslümanlar içinde İslam'da kötü bir çığır açarsa günahını kazanır. Bir de o çığırı yapanların günahından da bir şey eksilmeden onun hesap defterine yazılır. Bu hadisin de iyilerin öncüsü olmak, hayırlarda ilk olmak, iyi çığır açmak, Müslümanlara bu manada önder olmak, örnek olmak, bunun sorumluluğunu söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnşallah duyanlardan oluruz. İkinci rivayet, Cerir bin Abdullah yine bize anlatıyor. Çıkmışız diyor bir gün Efendimizle beraber Medine'nin dışına, sahabeden birileri de var. Etrafımızda Ammar bin Yasir var, Huzeyfe İbni Yaman var, ben varım, Efendimiz var ve diğer sahabilerden bir miktarı var. Yürüyoruz. Hepimiz de devenin üstündeyiz. Bir baktık ötelerden devenin üstünde biri bize doğru geliyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o geleni bize gösterdi. Şu geleni görüyorsunuz değil mi? Büyük bir tevazuyla sizinle buluşmaya geliyor.
O zat dedi, aslında o zat kiminle buluşmaya geliyor? Efendimiz de. Eğer buluşulacak biri varsa Allah Resulü öyle bir tevazulu ki bu mağarada eshaba da bir şeyler öğretircesine bu sözü söylüyor. O zat geliyor, Efendimiz o zatın karşısında sahabe yanında selamlaşıyorlar. Nereden geliyorsun diyor Efendimiz. Tanımamış o zat Efendimiz'i. Diyor ki ailemin, çocuklarımın, aşiretimin yanından geliyorum. Nereye gidiyorsun? Resulullah'a gidiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki aradığın tam karşında. Bir adam bir anda adam öyle bir heyecanlanıyor, öyle bir seviniyor ki ya Resulallah diyor, uzat elini, sana biat edeceğim, imanımı senin huzurunda da tekrar edeceğim. Uzatıyor elini. Cerir'den aldığı biatın bir benzeri orada Habeşli kadının oğluna biat etme yoktur ama onun dışındaki lafızlar aşağı yukarı aynıdır. O lafızlar çerçevesinde o zattan biat alıyor. Cerir İbni Abdullah diyor ki iman etti, biat etti. Daha sözünü bitirmedi ki devesinin ayağı ya bir çukura ya da bir tuzağa değdi. Bir anda devesinin üstünden aşağıya doğru düştü. Tepesinin üstüne düştüğü için kanlar içerisinde kaldı. Koştuk, kaldırdık. Ammar bin Yasir dedi ki ya Resulallah, adam vefat etmiş. Baktık ki Efendimiz bize bakmıyor. Adam nerede düşmüşse aleyhissalatü vesselam o tarafa bakıyor. Bakarken de yüzünde bir sevinç var. Sonra o sevince gözyaşları karışıyor. Diyor ki kardeşiniz günlerdir yolculuktan geldiği için açmış. İman etti. İman üzere de burada vefat ettiği için melekler tepsilerin üzerinde meyveler getirmişler. Ona ikram ediyorlar diyordu. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Başka bir rivayette şu geçer. Melekler şimdi ağzına meyve koyuyorlar. Az yaşayıp öz ölmek buna derler. Efendimiz sevindi. Kur'an'dan bir ayet okudu orada. İman edip imanlarına da zulmü bulaştırmayanlar, şirki bulaştırmayanlar, işte korkudan emin olanlar onlardır. Ve sonra sahabeye emredecek. O sahabi daha üç dakika beş dakika namaz kılmamış, oruç tutmamış, hacca gitmemiş, hiçbir şey yapmamış, sadece iman etmiş. İman edeni orada defnettirecek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte Cerir İbni Abdullah'ın bu rivayeti bize aktarır. Cerir İbni Abdullah bu işte dostlar. Aktardığı hadisler üzerinden de siz onun şahsiyetinin hangi anahtar kavramlar üzerinde şekillendiğini buradan anlayın. Efendimiz Ehli Beyt'ten saymış. Büyük bir şeref ama hiçbir zaman bu şeref onu büyüklenme, Sahabiler içerisinde, Müslümanlar içerisinde farklı bir hale girmeye dönüştürmemiş. Enes bin Malik anlatıyor, bir yolculuktayız diyor. Benden yaşça çok büyük Enes. Efendimizin yanına gelince sadece on yaşında bir çocuktu. Benden yaşça çok büyük, bana hizmet ediyor, atıma bakıyor, benim rahat etmem için o yolculukta elinden geleni yapıyor. Dedim ki Cerir, böyle yapma, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan büyüklere karşı hürmet göstermenin tavsiyesiyle yetiştik. Böyle yapıp da beni zora sokma. Döndü bana dedi ki Enes, ne olur bana karışma. Ben çok geç geldim, o halkaya dahil oldum. Ensar'ın nasıl Peygamber Aleyhisselam'ı sevdiklerini bizzat gözümle gördüm. Kendi kendime dedim ki eğer bir gün Ensar'dan biriyle bir mecliste karşılaşırsam Cerir, sen ona hizmet edeceksin. Vallahi Rabbim o sözümü bana yaptıracak, ne olur bırak sana hizmet edeyim. Ve hizmet etmiş, kendisinden otuz yaş küçük, kırk yaş Enes bin Malik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu çok sevdiği için eshabım diğerleri de onu çok severler. Hele onu Hazreti Ömer bir başka sever. Ümmetin Yusuf'u demesi de zaten ondandır. Onun onlarca rivayetini daha okuruz. Biz hadis kitaplarımızda tabakat, tabakat kitaplarımızda iki tane özel rivayeti daha var size aktaracağım. Bir gün Hazreti Ömer'in meclisinde bulunuyor. Özür dileyerek bu rivayeti aktaracağım. Bir anda mecliste kötü bir koku yayılır. Hazreti Ömer'in de burnuna gider. Ömer Ömerce bir edayla biraz sinirlenir. Kim bu kokunun sahibi ise kalksın abdest alsın der. Cerir bin Abdullah yavaşça Hazreti Ömer'in yanına yaklaşır. Hepimiz abdest alsak daha iyi olmaz mı? Bir anda Hazreti Ömer sarsılır. Çünkü bu tavır Aleyhisselatü Vesselam'ın tavrıdır. O öğretmiştir aslında sahabiye. Ama Hazreti Ömer insanlık hali unutmuş. Yıllar sonra gelen Cerir o tavrı, o edebi, ayıpları yüze vurmamayı, insanların toplum içerisinde küçük düşünmemeyi, insanları gülünç hale düşünmemeyi orada hatırlatacak. Hazreti Ömer hatırlar, bir gün bir mecliste oturmuşlar, sofrada deve eti yiyorlar. Sahabeden biri de geliyor, o meclise dahil oluyor. Affedersiniz, istirham eder, özür dileyerek söylüyorum, yelleniyor. Ses duyuluyor. Gülüşme oluyor sahabe içerisinde. Yemeğin arkasından namaz kılınacak. Anlayışına kurban olduğumuz Efendimizin anlayışına bakın. Eğer hemen namaza durulsa abdesti olmayan sahabi anlaşılacak. O sahabi toplum içinde küçük duruma düşecek. Ne diyecek Efendimiz? Her kim deve eti yediyse abdest alsın. Her kim deve eti yediyse abdest alsın. Yemeyen var mı o mecliste? Yok. Hepsi kalkacak, abdest alacak. Ve bu işi kimin yaptığı belli olmayacak. Cerir İbni Abdullah belki o olaya şahit olmamış ama o olayı da duymuş ya da arifane bir tavırla bunu hatırlatmış Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer o anda sarsılmış ve şunu demiş. Cerir demiş, İslam'dan önce de efendiydin, İslam'dan sonra da efendisin. Arif bir adamsın, efendiliğin devam ediyor demiş.
Cerir İbni Abdullah bu rivayet üzerinden bize çok şey söyler. Ticaret yapıyor, öyle onun bunun sırtından geçinmek, sahabi dinden konuşur ama dinden geçinmez. Peygamberlerin ahlakıdır bu aynı ahlak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ellerinde yetişen sahabi için de geçerli. Ticaret yapıyor, bir mal satacak. O malı görünen değil, görünmeyen kusurlarını da tek tek alıcıya söyleyecek. Ne satacaksa kusurlarını ortaya dökecek. Arkadaşlar diyorlar ki böyle yapma, satamazsın o malı. Ben bunun sözünü verdim Efendimiz'e, vallahi aç kalacağımı bilsem, aç susuz bir halde kalacağımı bilsem, yine de ben o malın kusurunu alıcıya söylemeden satmayacağım. Ben söz verdim, bu söz ile Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gitmek istiyorum diyor. Çok şey söyler. Bu rivayet bize Cerir İbni Abdullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında, böyle Hulefai Raşidinin yanında, böyle Müslümanların nazarında, böyle aziz kardeşlerim. Bakın son cümleyi bir emanet olarak size veriyorum. Bir hakikati elde etmek için gayret göster ki nübüvvet bahçesine girebilesin. O gayret olmazsa o bahçeye girilmez. İki iradenin hakkını ver ki bu çağın Yusuf'u olabilesin. Allah bizleri de Yusuflar eylesin. Üç, elindeki nimetleri imanın hizmetine sun ki Ehl-i Beyt'ten sayılasın. Aslında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Cerir İbni Abdullah'ı Selman-ı Farisi Ehl-i Beyt'ten saymasının böyle bir hikmeti olsa gerek. İstiyor musunuz Ehl-i Beyt'ten olmayı? Yol budur. Elinde nimet ne varsa, cemal mi, mal mı, ilim mi, evlat mı? Ada Risaletin davasına belki duyamazsın bu dünyadan Ehl-i Beyt'tensin sözünü ama unutma. Vallahi unutma, bu sözü duyacaksın ahirette. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu davaya hizmet edenleri Allah'ın izniyle tanıyacak. Tanıyacağının müjdesini onlarca hadiste bize veriyor. Dört çağın putlarını Hazreti Cerir gibi kır ki peygamberi rahat ettirebilesin. O günkü putun adıydı Zülhulasa, o günkü putun adıydı Lat Uzza Menat Hubel. yirmi birinci yüzyıldasın, putun başka arama artık. Heykel senin putun, başka yapacağın belli. Al atan İbrahim gibi eline vur, neyse o putun beline, bunu isterse bunu bize tavsiye eder. Cerir İbni Abdullah'ın yaptığı buydu. İstiyor musun onun gibi peygamberin rahat ettirmeyi? Yapacağın iş bu olacak. Nefis putlarına vur, kır. İslam yolunda güzel çığlar aç ki öldükten sonra bile hesap defterini işlettirebilesin. Bu nedir? Akıllı tüccar işidir. Bir bilsek bunu, bir bilsek asıl karın nerede olduğunu, asıl karı nereden elde edeceğimizi bilsek, yatırımı nereye yapacağımızı çok iyi biliriz. İmanına zulmü yani şirki bulaştırma ki tüm korkulardan emin olabilesin. İslam'ın büyüklerine gereğince ihtiram göster ki değerine değer katabilesin. Cerir İbni Abdullah Böyle yaptı. Enes bin Malik'e hürmeti buydu. O yaşça küçük olmasına rağmen ona hizmet etti. Değeri azaldı mı? Azaldı mı? Hayır. Başkalarının ayıplarını, kusurlarını ört ki merhamete muhatap kılınabilesin. İstiyor musun ayıpların örtülsün? Gördün. Bir kardeşinin ayıbını kulis yapma, dedikodu yapma, tecessüs hele hele hiç yapma. Yum gözünü, sır olsun kalsın. Seninle Allah arasında senin bir ayıbını örtsün Allah. Cerir bin Abdullah bize bunu söyledi. Dürüst bir tüccar ol ki hiçbir gölgenin olmadığı günde rahmet kazanabilesin. Hiçbir gölgenin olmadığı o dehşetli günde Allah'ın gölgesinde, Allah'ın zimmetinde olacaklardan bir tanesidir. Dürüst tüccar aldatmayacaksın. Aldatan bizden değildir dedi. Senin ve benim peygamberim, onun dediğini hayatının esası kılacaksın. Zarar etsen, bunun ziyanını çeksen, sıkıntıya düşsen bile gereğini yerine getireceksin ki o gölgeyi hak edebilesin. Tüm bu mesajları duy ki kıyamet günü haşir meydanına Hazreti Cerir'in arkasında yürüyebilesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Selam olsun sahabeye, selam olsun asr-ı saadete.